Altın çilek hasadı başladı. Kilosu 150 liraya denk geliyor. Antalya'da serada üretilen altın çileğin kilogramı 150 liradan satışa sunuldu. Anavatanı Güney Amerika olan ve Türkiye'de Akdeniz ve Ege bölgelerinde serada üretimi yapılan, ticari adı Golden Berry olan altın çileğin hasadı başladı. Lif bakımından zengin, antioksidan oranı yüksek meyve süpermarketlerdeki raflarda yerini aldı. Serik ilçesinde altın çilek üretimi yapan firmanın pazarlama sorumlusu Burak Akbulut, 5 dönümlük alanda üretim yaptıkları altın çileği için İstanbul başta olmak üzere ülke genelinde satışa sunduklarını söyledi. Meyvenin 100 gramı özel paketlerde 15 liraya satılıyor. Altın çileğin kilogramı 150 lira. 100 gramlık bir pakette 13-14 meyve var. Hasadın Haziran sonuna kadar devam edeceğine değinen Akbulut, bir dönümde yaklaşık 4 ton altın çilek elde ediliyor. Meyvenin çilek şeklinde açtığını, bir müddet sonra etrafındaki yeşil yaprakların küre şeklinde kapandığını aktaran Akbulut, yeşil yapraklar sarardığı zaman da hasadın yapıldığını anlattı.